İssakar soyu. İssakar'ın dört oğlu vardı: Tola, Pua, Yaşuv, Şimron. Tola'nın oğulları: Uzzi, Refaya, Yeriel, Yahmay, Yivsam, Samuel. Bunlar Tola boyunun başlarıydı. Soy kütüğüne göre yiğit savaşçılardı. Davut döneminde sayıları yirmi iki bin altı yüzdü. Uzzi'nin oğlu Yizrahya. Yizrahya'nın oğulları Mikael, Ovadya, Yoel, Yişşiya. Beşi de boybaşıydı. Soy kütüğüne göre aralarında savaşa hazır otuz altı bin kişi vardı. Hepsinin çok sayıda karısı ve çocuğu vardı. Soy kütüğüne göre İssakar boylarına bağlı akrabalarından savaşacak durumda olanların sayısı seksen yedi bindi. Benyamin soyu. Benyamin'in üç oğlu vardı: Bala, Beker, Yediael. Bala'nın beş oğlu vardı: Espon, Uzzi, Uzziel, Yerimot, İri. Bunlar boybaşıydı. Soy kütüğüne kayıtlı yiğit savaşçıların sayısı yirmi iki bin otuz dört kişiydi. Beker'in oğulları: Zemira, Yoaş, Eliezer, Elyoenay, Omri, Yeremot, Aviya, Anatot, Alamet. Hepsi Beker'in oğullarıydı. Bunların soy kütüğüne kayıtlı aile başlarının ve yiğit savaşçıların sayısı yirmi bin iki yüzdü. Yediael'in oğlu Bilhan. Bilhan'ın oğulları Yehuş, Benyamin, Ehud, Kenaana, Zetan, Tarşiş, Ahişahar. Yediael'in bütün oğulları boybaşlarıydı. Aralarında savaşa hazır on yedi bin iki yüz yiğit savaşçı vardı. Şuppim ve Huppim İr'in, Huşim ise Aher'in oğluydu. Naftali soyu. Naftali'nin oğulları Yahasiel, Guni, Yeser, Şallum. Bunlar Bilhan'ın soyundandı. Manaşşe soyu. Manaşşe'nin oğulları Aramlı cariyenin doğurduğu Asriel, Makir. Makir Gilat'ın babasıydı. Makir, Huppim'le Şuppim'in kız kardeşi Maaka'yı karı olarak aldı. Makir'in ikinci oğlunun adı Selofhat'tı. Selofhat'ın yalnız kızları oldu. Makir'in karısı Maaka, Pereş ve Sereş adında iki oğul doğurdu. Sereş'in de Ulam ve Rekem adında iki oğlu oldu. Ulam'ın oğlu Bedan. Manaşşe oğlu Makir oğlu Gilat'ın oğulları bunlardır. Gilat'ın kız kardeşi Hammoleket, İşhot'u, Aviezer'i, Mahla'yı doğurdu. Şemida'nın oğulları Ahyan, Şekem, Liki, Aniam. Efraim soyu. Efraim'in oğulları Şutelah, Ezer ve Elat. Beret Şutelah'ın, Tahat Beret'in, Elada Tahat'ın, Tahat Elada'nın, Zavat Tahat'ın, Şutelah da Zavat'ın oğluydu. Ülkede doğup büyüyen Gatlılar Ezer'le Elat'ı öldürdüler. Çünkü onların sürülerini çalmaya gitmişlerdi. Babaları Efraim günlerce yas tuttu. Akrabaları onu avutmaya geldiler. Efraim karısıyla yine yattı. Kadın gebe kalıp bir oğul doğurdu. Evinde talihsizlik var diye babası oğlana Beria adını verdi. Kızı aşağı ve yukarı Beyt-Horon'u, Uzzen Şeera'yı kuran Şeera'ydı.
Beria'nın Refah adında bir oğlu vardı. Refah Beria'nın, Reşev Refah'ın, Telah Reşef'in, Tahan Telah'ın, Ladan Tahan'ın, Ammihud Ladan'ın, Elişama Ammihud'un, Nun Elişama'nın, Yeşu da Nun'un oğluydu. Efraimlilerin yerleştikleri topraklar Beytel'i ve çevresindeki köyleri, doğuda Naaran'ı, batıda Gezer'i ve köylerini, Şekem, Aya ve köylerini kapsıyordu. Manaşşe oymağının sınırında Betşen, Taanak, Megiddo, Dor ve bunlara ait köyler vardı. İsrailoğlu Yusuf'un soyu buralarda yaşadı. Aşer soyu. Aşer'in oğulları: Yimna, Yişva, Yişvi, Beria, kız kardeşleri Serah. Beria oğulları: Hever ve Birzayit'in kurucusu Malkiel. Hever Yaflet, Şomer, Hotam ve kız kardeşleri Şua'nın babasıydı. Yaflet oğulları: Pasak, Bimhal, Aşvat. Yaflet'in oğulları bunlardı. Şomer oğulları: Ahi, Rohka, Yehubba, Aram. Kardeşi Helem'in oğulları: Sofa, Yimna, Şeleş, Amal. Sofah oğulları: Suah, Harnefer, Şual, Beri, Yimra, Beser, Hod, Şamma, Şilşa, Yitran, Behera. Yeter oğulları: Yefunne, Pispa, Ara. Ulla'nın oğulları: Arah, Hanniel, Risya. Bunların hepsi Aşer soyundandı. Boybaşları, seçkin kişiler, yiğit savaşçılar ve tanınmış önderlerdi. Soy kütüğüne kayıtlı savaşa hazır olanların sayısı yirmi altı bindi.